Sen kimsin? Sen kimsin oğlum?
Böyle bir kelime kullanılabilir mi?
Söylemiş onu.
He?
Nerede söylemiş onu?
Hemen hemen göstereyim sana.
Nerede söylemiş? Niye yalan söylüyorsun? He?
Hemen göstereyim sana. Hemen göstereyim sana.
Niye yalan söylüyorsun?
Konuşma göstereyim sana.
Suriyeliler değil ben. Bu benim ülkem.
Tarafsız Muhabir kanalından herkese selamlar. Ben Mehmet Emin Doğan. Bugün halka Türkiye'de Kürtlere haksızlık yapıldığını düşünüyor musunuz diye sorduk. Hep beraber cevapları izleyelim. Yalnız videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Abi sizce bu ülkede Kürtlere haksızlık yapılıyor mu?
Türkleri bırak, yani Kürtleri bırakın, Türklere bile bir hak verilmiyor. Hani benim bir hakkım yok. Kürtmüş, Türkmüş deyip birbiri birbirimize düşürmeyecekler. Aleviymiş, Sünniymiş deyip birbirimize düşürmeyecekler. Olay bu. Burada bu ülkede yaşayan her Kürt vatandaşı benim öz öz kardeşimdir. Kim ne derse desin. Bizi birbirimize düşüremezler. Alevi Sünni konusunda da Aleviler de peygamberimizin torunlarından gelme ya. Onlar da bizim kardeşimiz. Kim bunu inkar edebilir? Bugün dönüp arkasına baksa millet hemen şunu söyleyecek. Adem ile Havva'dan geldik, ikinci babamız Nuh'tur diyecek. Demeyecek misiniz? Soruyorum size. E şimdi ben bu adama nasıl benim düşmanım diyeyim?
Düşman ne işi burada ya?
Boşuna konuşuyoruz.
Sorunu. Yani bu mülteci üzerinden yaptıkları, yani mülteci konusunda yaptıkları var ya, bu ihanetin bedeli çok ağır olacak. Çok ağır bir bedel ödeyecekler bunu. Bu yani çıkaracağız, göndereceğiz artık, bunları unutsunlar. Yani bitti artık o, o hayalleri kurmasınlar. O bitti. Onlar artık bizim vatandaşımız.
Sen bir dakika. Bunları yayınlayacak mısınız? Peki. Çok güzel. Yayınlayacaksınız.
Bak, bak abi, bak abi sana, sana şöyle bir örnek vereceğim. Şuradan bu taraftan geliyorum, siz de fark ettiniz. O taraftan geliyorum. Bir tane bayan elbisesi, hiçbir şey yok. Şuralara lastikle dönülmüş, buraya lastikle dönülmüş, etek yaka. Ne kadar biliyor musun fiyatı? dört yüz lira. Benim tekstilde aldığım fiyat günlük yövmiye üç yüz lira. Bir kalıp peynir yüz elli lira. Geçen üç kişi yemek yiyelim dedik, bir peynir aldık şu kadar seksen lira. Yani bu ülkede Türk-Kürt kavgası kalmadı abi. Bu ülkede çok farklı bir kavga var.
Türk-Kürt konusunu tartışacak durum da yok şu an. Önce ekonomi ve Suriyeliler.
İşlerim ya, sarılıyorum birbirlerime.
Birbirimizle beraber savaştık. Benim dedem Çanakkale'de şehit oldu. Bak benim dedem Çanakkale'de şehit oldu. Benim dedem yetim büyüdü.
Demek istediğimiz de bu. Yukarıda birbirimize düşürüyorlar.
Dedemin çocukları da askerlik yaptı. Ben de askerlik yaptım. Benim oğlum da askerlik yaptı. Ben Kürdüm.
doksan iki, iki binli yıllarda bak, iki bin, <clears throat> iki binli bak iki binli yıllarda şöyle iki binli yıllarda şöyle bir mevzu oldu. Dikkat ettiniz mi?
Bir başörtü davası çıktı. İnsanlar birbirine zıtlaşmaya başlayınca bir yerde bir şehit haberi. Hop, haber unutuldu. Yanlış mıyım? Bir Kürt-Türk kavgası falan filan çıktı. Hop dışarıdan bir gündem geldi. Olay kapatıldı. Ülkede ülkede önce gündemi yaratıyorlar, sonra gündemi değiştiriyorlar. Sadece ne biliyor musun? Bizim yaptıklarımızı insanlar unutsun. Kendileriyle uğraşsınlar ki bizi görmesinler.
Şimdi onlar kendisi bak, onlar kendisi utansın. Dur dur bak. Onlar kendisi utansın, Türk Kürt'e şey bahsetmesin bak. Benim, benim Trabzon'da bizim dört tane yengemiz var, on dört tane bizim eniştemiz var. Kendisi bize yani siyaset yapıyor, bizim üstüne onlara yakışmıyor. Bir daha bize bahsetmesin. Kürt falan, Kürt, Türk falan demesin, utansın kendine. Kendine işine baksın yani. Bize bahsetmeyin yani.
Ben sana bir, ben sana şimdi bir örnek vereceğim kardeşim.
Hadi size eyvallah.
Bak bir örnek vereceğim. Bunu kesin televizyonda izleyen vardır. Ben izledim. Ben izledim. Bir ülkenin cumhurbaşkanı bunu söyleyen Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı diyor ki kimse benim karşıma Türklükle gelmesin. Gerekirse onları da ezerim. Böyle bir kelime kullanılabilir mi?
Nerede söylemiş onu?
Ha?
Nerede söylemiş onu?
Hemen hemen göstereyim sana.
Nerede söylemiş? Niye yalan söylüyorsun? He?
Hemen göstereyim sana. Hemen göstereyim sana.
Niye yalan söylüyorsun?
Konuşma göstereyim sana. Bak lafı kesme.
Bir saniye. Şöyle geçebilir miyim?
He?
Kendini diktatör sanıyor.
Ne diktatör be? Siz de diktatörsünüz ya. Ha.
Milleti kızına tecavüz ediyor Suriyeliler. Niye bir şey yapmıyorsun o zaman?
Ne, ne yapmış Suriyeliler? Ne yapmış size? Sen niye çalışmıyorsun o zaman?
Kim çalışmıyor ya? Kim çalışmıyor kim?
He, konuşuyor. O kadar işsizlik var.
Ben
Üç tane yandaş medyayı almışsınız ve lak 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 konuşuyorsunuz öyle.
bana bak. Ben perşembe bana bak.
Ahmet. Konuşmayın ya.
Ben cuma sabahı çalıştım.
He. Ne çalış? Nerede çalıştın?
Sabah çalıştım. İki saat sonra tekrar geceye gittim ben.
Nerede çalıştın?
Ben tekrar geceye gittim geceye. Tamam mı? Sen emeklisin. Sen emeklisin. Senin emeklisin.
He.
Üç kuruş paraya tamah ediyorsun. Ben etmem. Ben etmem.
Anca anca
Sen üç kuruş paraya tamah edersin, ben etmem.
beş altı kişi lap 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 konuşuyorsunuz.
En önemli şeyi söyleyeyim bak.
Gel gel kaçma, videoyu göstereceğim.
Burada bak, bak az dur dayı.
Gel gel.
En, en önemli gündemimiz ne bak. Bu caddeyi gezdim. Bir tane vekil görseydim yüzüne patlayacaktım. Ne diyecektim? Siz üç ay tatili nasıl hak ediyorsunuz? üç ay tatil yapıyorlar. Şurada bir vekil görseydim yüzüne söyleyecek.
Kaçtı mı olayı, kaçtı mı?
Millet on beş gün yapıyor, adamlar üç ay yatıyor ya. Halen daha bir ayları daha var.
Ben de buradan herkese sesleniyorum. Bütün Türkiye'ye. Arkadaşlar yapmayın. Türklerle Kürtler yıllardır birlikte yaşadılar. Birlikte savaştılar. Bu ülke için mücadele ettiler. Hala da etmeye devam ediyorlar. Biz kardeşiz. Bizi de kimse birbirine düşüremez. Onlar bir şey istiyor diye biz yapmak zorunda değiliz. Onların yapması gereken bize hizmet etmektir. Biz sadece bunu bilmeliyiz.
Dediğim gibi bir, bizim yapmamız gereken şudur. Biz birbirimize gene aynı şekilde sımsıkı sarılacağız. Yalnız bize hizmet edecek adama oy vereceğiz. Değiştireceğiz. Olmadı gene değiştireceğiz. Olmadı gene değiştireceğiz. Başka çaremiz yok. Ya bak ben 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 hiçbir şekilde A parti, bak A parti, B parti demiyorum, C parti demiyorum. Hangi parti olursa olsun diyorum. Beğenmedin. Hizmet etmiyor, değiştirmeyecek. Bak ben de sana bak biraz önce ben ben biraz önce şunu söylemeye çalışıyorum. Diyorum ki yukarıda gündemi değiştiriyorlar, aşağıda birbirimize giriyorlar. O adam o ad, bak o adam diğerini içeri atmasaydı sen şu an bunu bana söyleyebilir miydin? Söylemezdin değil mi? Demek ki benim bir kabahatim yok. Senin de bir kabahatin yok. Şimdi sen bu kelimeyi onun yaptığına bak. Sen
Bakınca şu tabelaya çıkalım. Ee, hangi tabelaya baksan Arapça yazı yazıyor yanında. Niye bir, ya benim ismimi Kürtçe kullanma bile.
Kürt kardeşlerimin ana dilini tabelada iş yeri açmaya hakkı yok, konuşamıyor.
Sadece Kürtler çözüm Kürtler çözüm istiyor ama hiçbir Türk kardeşimiz de çıkıp da bizimle beraber çözüm aramıyor Kürtler için.
şimdi
Ama Kürt ile Türk sıkıntısı çözülmediğimiz sürece bu ülkede ne adalet olur, ne e, ekonomi olur, ne huzur olur, ne beraberlik olur, ne adalet olur.
Teşekkür ederim abi. Seni şöyle alayım abi ben. Sana kardeşim bir saniye mikrofonu.
Bak Suriyeli bir arkadaşım atandı, ben atanamadım ama bu dünyada. Evet, Suriyeli. Sağlık çalışanı ve şu an atanamıyorum. K P S S'ye de gittim, hiçbir şekilde atanamıyorum. Haklı bir isyan değil mi bu? Ya her yerde Suriyeliler, her yerde ya. Tecavüz, onlar, zenciler ülkemizdeydi, hiçbir şey yapmıyorlardı bize. Sağlık çalışanıyım, ben atanmak istiyorum. Buradan duysunlar beni yani, ben atanmak istiyorum. Suriyeliler değil ben. Bu benim ülkem. Anladınız mı? Haklı değil miyim? Bu kadar. Teşekkür ederim.
Umarım atanırsınız.
O diyor ya seksen T L'lik peynir alıyor abi. Yemesin. Yumurta yesin.
ne ne yiyeyim ne yiyeyim ne yiyeyim?
Yumurta ye.
Oğlum yumurtanın kilosu elli iki lira, elli iki.
Tamam tek tek al.
Haberin var mı senin?
Niye yemeyecekmiş?
Yumurtanın kolisi elli iki lira.
Sen nerelisin?
Onu yeme.
Elini indir bak vallahi belan.
Bir dakika. Onu...
Nerelisin?
Getirme ha.
Nerelisin oğlum?
Sikeceğim şimdi amına koyarım ha.
Küfür yok, küfür yok. Bak.
Millet yemeyecek mi?
Küfür yok. Küfür yok.
Millet yemeyecek mi? Hakkı değil mi?
Küfür yok. Şimdi sen burada yanlış konuşuyorsun. Onu yeme, bunu yeme. Ben bu ülkede yaşıyorsam bak ben bu ülkede
Lan.
Sen kimsin? Sen kimsin oğlum?
bağırma, bağırma çocuk o. Çocuk var. O bak kardeşim.
Bize hakkımız değil mi? Türkiye Cumhuriyeti Türklerindir, Kürtlerindir. Biz kurduk bu ülkeyi. Onlar hakkı yok bu ülkede.
Suriyeliler gidecek buradan. Suriyeliler gidecek bu ülkeden. Yeter.
Az kaldı az. Gidecekler, az kaldı.
Gerekirse gerekirse Tayyip'i koltuktan indireceğiz.
Ekmek beş lira olmuş.
Tayyip Erdoğan ya aklını başına alırsın ya da o koltuktan gidersin. Bu kadar basit.
Abi bak.
Senin baban uçağın yok.
Öyle bir öyle bir ülke.
Milletin aa, çocuğu öleceksen bunu takdir içinde yaşayamazsın. Yeter lan.
Abicim bak.
O ülke senin değil, anladın mı? Geldiğin yere geri dön.
Abicim bak. Öyle bir ülke düşünün ki ülkenin bütün pisliklerini mafya ifşa etmeye çalışıyor.
Teşekkür ederim.
Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Vallahi yok böyle bir şey ya. Dünyada böyle bir şey yok.
Düzelmez yani. Suriyeliler gitmedikçe burası düzelmez yani. Kira olmuş beş altı milyar para. Ekmek olmuş beş, beş milyon.
Peki. Tamam. Herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun. Yayını bitiriyoruz.